Merhaba yeniden herkese. Bu sefer daha kısa bir video yapmayı planlıyorum. Bu videonun konusu aklınızdaki kişinin size dair içinde kalan durumlar ne olabilir? Hani belki yaşamak isteyip yaşayamadığı şeyler, belki söylemek isteyip söyleyemediği şeyler olabilir. Genel anlamda sizi düşündüğü zaman işte şöyle bir şey olsaydı dediği keşkeler içerisinde kaldığı, içinde kalan durumlar neler olabilir? Bunu anlamaya çalışacağız. İlk destem şu şekilde. Bu kartım, ikinci destem ise bu kartım olacak. Bunlardan birine odaklanabilirsiniz. Bu sefer her iki desteği birlikte kullanacağım. Onun için hani deste seçiyor, yani bu özellikle kullandığım iki desteden birini seçiyormuş gibi odaklanmanıza gerek yok. Kartlara odaklansanız yeterli. Evet, ilk kartla başlayalım. Evet. Bu kartı seçen arkadaşlarıma niyet ediyorum. Bu kartı seçen arkadaşlarıma niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size dair içinde kalan durumlar ne olabilir? Evet, bu karta odaklanıyorum. İlk desteğe odaklanıyorum. Aklınızdaki kişinin size dair içinde kalan mevzular, durumlar neler olabilir? İlk desteğe ve bu karta odaklanıyorum. Aklınızdaki kişinin size dair içinde kalan durumlar neler olabilir?
Şöyle bir kontrol edeyim. Epey de bir burç grubu çıktı. O zaman yeniden merhaba konuşamadım. <laughs> Yeniden merhaba ilk deste demek istiyorum. Şimdi burada öncelikle bir burç gruplarından bahsetmek istersek öne çıkan burç grupları içerisinde bir balık burcu, boğa burcu, kova burcu etkisi yüksek olmakla birlikte bunun dışında böyle bir başak burcu, koç, aslan, yay burcu, boğayı söylemiştik. Bir de oğlak burcunun etkisi de büyük oranda var gibi görünüyor ama tabii ki %100 uyumlanmak zorunda değilsiniz bunlara. Şimdi kişinin size dair genel anlamda içinde kalan durumlar nedir denildiği zaman aslında şöyle bir durum söz konusu. Bu kişi sizi seçebilecekken, sizle birlikte olabilecekken sanki sizi seçmeyi reddetmiş gibi görünüyor. Bu reddetmek biraz daha şu noktada. Kişinin biraz aklı beş karış havada olmuş olabilir o süreçte. Sanki etrafında birden fazla seçeneği varmış. Hem kendisine ilgi duyan hem de kendisine ilgi duyduğu birden fazla insan varmış gibi görünüyor. Ve bu evrede iken hani sizi seçmek yerine başkalarını tercih etmiş olabilir gibi gözüküyor. Ve buna dair böyle bir şey var, yani sizi hatırladığında böyle bir ihanet mevzusu gözünün önüne geliyor açıkçası. Hani ben ona haksızlık yaptım, onu seçmem gerekirken başkasını seçtim dediği bir nokta olabilir. Öte yandan eğer bir ilişkiniz var olduysa bu ilişki belki bir ihanet mevzusu kaynaklı sonlanmış olabilir. Hani size dair içinde kalan mevzu sizin gibi birine ya da size dair bir ihanet gerçekleştirmiş olması gibi görünüyor. Yani ben ona yanlış yapmamalıydım, onu yanıltmamalıydım, benim seçmem gereken kişi o olmalıydı dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Öte yandan burada şöyle bir mevzu da söz konusu olmuş olabilir. Siz oldukça özgüvenli insanlar olarak görünüyorsunuz açıkçası. Ben burada böyle karşı tarafa bağımlılık geliştiren ya da ne bileyim arkasından ağlayacak insanlar görmüyorum. Tam tersi karşı tarafın son derece beğendiği, son derece böyle hayranlık duyduğu insanlar şeklinde görünüyorsunuz. Hem fiziksel açıdan sizi çok beğeniyor hem de karakteristik açıdan ya da sosyal statü açısından sizi çok beğendiğini söyleyebilirim. Ama bu hani bütün bu varlığınıza, bütün bu ortaya koyduğunuz şeylere, hatta karşı tarafa fazla olmanıza rağmen karşı taraf sizi böyle bir askıda bırakmış olabilir. Size dair hamleler yapmaktansa başkalarıyla haşır neşir olmak ya da böyle kafasının sürekli bir karışması durumuyla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz gibi görünüyor. Hani bunu aslında yaparken, yani hani sizi seçmeyip başkasını seçerken ya da benim kafam karışık ya sen biraz bekle derken arka planda şöyle bir bahanesi varmış. Ya sen zaten özgüvenli bir kadınsın ya da özgüvenli bir erkeksin. Senin bana ihtiyacın yok. Hani ben seni seçmesem de olur, ne olacak ki dediği bir şeyin arkasına sığmış olabilir gibi görünüyor. Ama temelde görüldüğü üzere hep böyle bir seçme seçilme ile alakalı bir durum söz konusu. Öte yandan bu kişi böyle sizi umulmadık bir noktada yüzüstü bırakıp gitmiş olabilir. Hani Hiç ummadığınız bir anda ilişkiyi bitirmek, böyle bu ilişkiyi bitirirken arkasını doldurmamak, yani neden bitirdiğini doğru düzgün açıklamadan gitmek tarzı durumlarda bırakmış olabilir. Normalde ciddiyete giden bir ilişki formu yaşıyor olabilirsiniz bazılarınız. Çünkü burada hani ciddiyetle alakalı birden fazla kart mevzusu da var. Herkes için geçerli değil ama hani bazılarınız sanki böyle bir tık daha ciddiyet beklerken karşı taraf böyle pat diye sanki enerjisini kesmiş gitmiş gibi görünüyor. Hatta bunu yaptıktan sonra uzun süre bu kişiye ulaşamamış olabilirsiniz. Hani bu ayrılığı gerçekleştirdikten sonra bir de sizi böyle habersiz, hareketsiz bırakmış, böyle çıldıracak noktaya getirmiş olabilir açıkçası. İçinde kalan mevzulardan birini şu şekilde açıklayabilirim bu noktada. Sizi böyle uzun süre habersiz bırakmak, hareketsiz bırakmak, sizi böyle sürekli bir bekler halde bırakmak aslında karşı tarafın bir noktada zoruna giden mevzu demek de istemiyorum ama hani böyle bir aslında kendisini de etkilemiş gibi görünüyor. Hani ben onu çok fazla böyle beklettim, hiçbir hamlede bulunmadım, işte çok adice davrandım dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Yani ilişkiye ya da ikinizin arasında çok fazla zaman koymuş. Yani hani bu yılları bulmuş olabilir. Belki kiminiz için 5 yıl, kiminiz için 2 yıl şeklinde söz konusu olabilir. Hani böyle uzun zaman sizi böyle bir bekletmiş. Uzun zaman sizi hareketsiz bırakmış. Yani hiç ummadığınız anda gidip bir de üstüne hiçbir açıklama yapmayıp böyle sanki tamamen bağları koparmış olabilir gibi gözüküyor. İçinde kalan mevzulara ekstra bakıldığı zaman şöyle bir şey var. Siz normalde aslında çok ideal bir tipmişsiniz bu kişi için. Hani ulaşıp ulaşabileceği en yüksek mertebedeki kadın ya da erkek sizmişsiniz. Hani bu mertebeyi şey diye algılamanıza gerek yok. Hani birilerini yüceltip diğerlerini alçaltmıyoruz tabii ki. Ama şey yani bu kişinin hayatında olup olabilecek en uygun insan sizmişsiniz sanki. Hani aradığı bütün kriterler sizde varmış aslında. Hani bu anlamda bir hayranlık da söz konusu. Size karşı duyguları da varmış. Ama hani bu duygular olmasına rağmen böyle arkasını dönüp gittiği takdirde, bir anda iletişimi kestiğinde ya da size uzun zaman ulaşamadığında sizden vazgeçebileceğini düşünmüş. Hani bir şekilde sizden kopabileceğini, sizden özgürleşebileceğini düşünmüş. Ama bunu tam anlamıyla gerçekleştirememiş açıkçası. Hani ben arkamı döndüğümde her şey biter zannettim ama bitmedi dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Burada duyguları adam akıllı yaşamak varken biraz kaçmayı tercih etmiş olabilir. Bu durum bu kişinin içinde kalmış olabilir açıkçası. Hani benim duygum vardı ama ona arkamı döndüm. Ondan vazgeçmeye çalıştım dediği bir nokta var. Yani bu anlamda böyle bir duyguları keşke yaşasaydı, keşke daha düzgün bir formu olsaydı dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Bunun dışında bu kadar problem yaşattıktan sonra sanki sizinle tekrardan bir başlamak istediği dönemler olmuş. Hani yeni bir başlangıç yapmak istiyorum çünkü ben ulaşmak istediğim ya da birliktelik yaşamak istediğim, ciddiyet yaşamak istediğim kişinin o olduğunu farkına vardım. Ama hani bu saatten sonra nasıl olacak dedi bir dönemde yaşamış olabilir gibi gözüküyor. Burada özellikle bazılarınız için bir Şubat ayını işaret eden süreç olabilir. Hani bir Şubat ayında falan belki ne kadardır aranız açık bilmiyorum ama kiminiz için ayrılık Şubat ayından beri olabilir. Kiminiz için ise karşı tarafın böyle bir akıllanma süreci belki bir Şubat ayından beri olabilir gibi görünüyor. Sanki o süreçlerde böyle bir adım atmak istemiş ama hani çok da şey yapamamış. Nasıl üstesinden geleceğini bilememiş gibi gözüküyor.
Yani bu deste için biraz daha toparlamak gerekirse size dair içinde kalan mevzular şunlar. Sizi değil de başkalarını tercih ettiği için bu durum böyle biraz içinde kalmış gibi görünüyor. Hani sizinle olmayı tercih etmek daha ön planda olmalıymış bu kişi için. Sizi beklettiği için, size dair bir hamle yapmadığı için bir içinde kalma durumları söz konusu. Uzun zaman böyle bir iletişimsizlik soktuysa bu durum böyle bir içinde kalmış gibi görünüyor. Sizinle yeniden başlamak istemiş ama bunu yapamamış, bu durum içinde kalmış gibi görünüyor. Duyguları olduğu halde arkasını dönmüş. Yine bu durum bu kişinin biraz içinde kalan mevzular olarak karşımıza geliyor. Bir de şöyle bir mevzudan bahsetmek istiyorum. Az önce bahsettim gerçi ama toparlananlar için de söylemek gerekirse ciddi ilişki yaşanabilecek, evlenilebilecek kişinin siz olduğunu düşünüyormuş ama bu durumu artık gerçekleştiremeyeceğini bildiği için bu durumda biraz içinde kalmış gibi görünüyor. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, merhabalar bu desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi bakalım sizin aklınızdaki kişinin içinde kalanlar neler olabilir? Her iki, hatta her üç desteden de yararlanacağım. Evet, aklınızdaki kişiye odaklanın. Ben de bu kartı, bu desteği seçen kişilere niyet alıyorum. Aklınızdaki kişinin size dair içinde kalan mevzular neler olabilir? Aklınızdaki kişinin size dair içinde kalan, içine dert olan mevzular neler olabilir? Aklınızdaki kişinin size dair içinde kalan durumlar neler olabilir? Evet, yeniden merhaba ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Öncelikle bir burç gruplarından bahsetmek gerekirse, öne çıkan burçlarda bir ikizler burcu etkisi var. Boğa, Başak, Oğlak burcu ve Koç, Aslan, Yay etkisi yüksek görünüyor. Bir de Balık burcu etkisi de var gibi görünüyor.
Ama tabii her zamanki gibi söylemek istiyorum. Bunlara uyumlanmak zorunda değilsiniz. Şimdi bu kişinin size dair içinde kalan ilk mevzuya bakıldığında şöyle bir durum var. Bu kişinin aslında sizin için yapmak istediği bir takım durumlar varmış. Sanki bir takım planlar, projeler varmış. Birlikte şunları yapmak, bunları yapmak şeklinde. Bunları gerçekleştiremediği için böyle bir içinde kalmış şeklinde görünüyor bu durum. Sizle iletişimi tekrardan başlatmak istediği süreçler olmuş. Özellikle böyle bir kiminiz için 2 aylık bir süreç olabilir, kiminiz için ikinci ay olabilir. Kiminiz için böyle biraz daha belki Mayıs-Haziran aylarında ifade ediyor olabilir olarak görünüyor. Ama genel anlamda sanki aranızdaki kopukluk sonrasında özellikle ikili bir vadede bu kişi size tekrardan böyle bir iletişim kurmak, arayı tekrardan böyle bir yumuşatmak, ısıtmak, hatta bir küslük varsa tekrardan bir hani barışma sağlamak istemiş ama bunu yapamamış gibi görünüyor. Bu anlamda bu durum sanki bu kişinin içinde kalmış. Yani ben normalde arayı düzeltebilirdim, barışabilirdik, toparlayabilirdim. Benim böyle bir gücüm vardı ama bu olmadı dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Bu anlamda böyle bir bu durum bu kişinin içinde kalmış gibi. Bu hepiniz için geçerli olmayabilir ama şöyle bir durum var. Desteği seçen kadın arkadaşlarım özellikle siz iş hayatınızda, eğitim hayatınızda belli bir statüde olabilirsiniz. Maddi açıdan gelirleriniz fazla olabilir ya da iyi bir işe sahip olabilirsiniz. Bilemiyorum ama böyle kariyerle, parayla, işle alakalı bir mevzu var gibi görünüyor. Sanki siz bu konularda bu kişiden böyle biraz daha üst noktada olabilirsiniz. Bu kişinin sizin maddiyatınıza, statünüze, başarınıza dair duyduğu da böyle bir ufaktan bir imrenme, kıskanma durumları söz konusu, konuşamadım, söz konusuymuş açıkçası. Sanki bu durumlara dair de bir şey var yani hani onun şunları bunları var da benim yok şeklinde böyle bir bu durumun aslında kişinin böyle alttan alta böyle biraz canını sıkması tarzı durumlar söz konusu olabilir. Hani böyle bir durum yok diyenler için de şöyle bir şey olabilir. Siz çevresi geniş insanlar olabilirsiniz. Etraf tarafından sayılan, sevilen insanlar olabilirsiniz. Genel anlamda böyle bir sıkıştığınızda, başınız sıkıştığında böyle size yardım edecek insan sayısı fazla olabilir. Maddi manevi destek görüyor olabilirsiniz. Belki aile büyüklerinden işte annedir, teyzedir, haladır ya da babadır. Bu tarz aile büyüklerinden yardım alıyor olabilirsiniz. Bu yardımlar özellikle böyle bir para anlamında olabilir. Sizi destekleyen maddi konuda insanlar olabilir. Bu anlamda karşı tarafın bu durumdan böyle bir rahatsız olduğu, bu durumun böyle bir içinde kaldığı, sıkıntı yaptığı durumlar var gibi gözüküyor. Bazılarınız için aranızda hani şöyle bir mevzu da geçmiş olabilir. Böyle bir borç alıp verme mevzusu olmuştur ikiniz arasında. Bu durumla ilgili böyle bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Bu durum biraz içinde kalmış olabilir. Bazılarınız için de sizin bu kişiye normalde yardım etme potansiyeliniz varken bu yardımı sizden tam anlamıyla alamamış olduğunu düşünüyor olabilir ya da bağlantı koptuktan sonra sizin yardımınızı, desteğinizi maddi manevi göremediği için bu anlamda böyle bir sıkıntıya düşmek, bu durumun içinde kalması tarzı mevzularda olabilir gibi görünüyor.
Bunun dışında bu kişinin egosunu zedeleyici bir takım durumlar da söz konusu olmuş olabilir. Size çaktırmamaya çalışmış olabilir bunu. Hani sizi kendisinden daha fazla gördüğü, sizin daha sevilir, daha tanınır, daha saygıdeğer insanlar olduğunuz ama karşı tarafın bu noktada bunu istediği halde elde edemediği durumlar söz konusu olmuş olabilir. Bu durumdan bir rahatsızlık duyma durumu söz konusu gibi gözüküyor. Bunun dışında ben şöyle bir şey de görüyorum. Sizin etrafınız genel anlamda sanki kalabalık gibi gözüküyor açıkçası. Bu ister karşı cins açısından olsun, ister yakın arkadaşlarınız, aileniz, çevreniz açısından olsun. Hani bu şeyden de bir sıkıntı duyma durumu var. Sanki bu kişilerle aralarında bir takım problemler olmuş olabilir. Ailenizin, arkadaşlarınızın, çevrenizin ya da etrafınızdaki başka partner adaylarının ilişkiye müdahil olduğunu ve aradaki güveni zedelediğini düşünüyor olabilir. Bu durum karşı tarafın böyle biraz sıkıntı yarattığı, içinde kalmasına sebep olan durumlardan olabilir gibi gözüküyor. Bir başka mevzu olarak genel anlamda bu konularda zaten diğer destelerde de çıkıyor aynı senaryo. Yani araya çok fazla zaman koymak, uzun süre hiçbir harekette bulunmamak, sizin istediğiniz hamleleri size karşı yapmamak, sizin için mücadele etmemek, ilişkiyi toparlamak için mücadele etmemek, küslük varsa, ayrılık varsa bunu gidermek adına mücadele etmemek tarzı durumları var gibi gözüküyor. Bu kişi <laughs> bu kişi nedir ya? Bu kişi, ay bu durum bu kişinin <laughs> içinde kalmış gibi görünüyor açıkçası. Yani hani benim normalde imkanım vardı, ben bir şeyleri düzeltebilirdim ama zamanında yapmadım, zamanında mücadele etmedim dedi ve bu durumun kendi içinde sıkıntı yarattığı durumlar var gibi gözüküyor. Özellikle böyle bir ani ayrılık, ani bitiş ve uzun süre görüşmeme süreçleri varsa bu anlamda hani kendi kendine şöyle bir durum içerisinde. Benim o dönemde biraz basiretim bağlandı, sorumluluklarım fazlaydı, yapacağım işler fazlaydı. Aramızdaki ilişkiyi doğru düzgün değerlendiremedim. Böyle gözümün önüne sanki böyle bir perde indi. Bir şeyleri taşıyamaz hale geldim. Aradaki durumu doğru değerlendiremez hale geldim. Bunun için de bu yıkım sürecini, ayrılık sürecini toparlayamadım ve yeniden başlatamadım dediği bir süreç var. Bunun için de böyle bir hayıflanma durumu, işte kendisinden şikayetçi olma ve içinde kalma süreçleri var gibi gözüküyor. Yani sanki ayrılık sürecinde yapması gerekeni yapmamış, böyle sanki işte olmuyor deyip belki kestirip atmış, normalde değişebilecekken, düzelebilecekken düzeltmemiş. Öte yandan ayrılık sonrasında da normal şartlar altında hani size tekrardan adım atabilecekken o adımları atmamış ve o adımları atmaya atmaya bu belli bir süreyi aşmış. Bu belli süre aşıldıktan sonra da artık zorlaşmaya başlamış. Genel anlamda yani bu 5 temadan 3 tanesi ben işte doğru adımı atamadım, doğru hamleyi yapamadım, barışmak istiyordum, toparlamak istiyordum, toparlayabilecek gücüm de vardı ama bunu yapamadım, işte gözüm karardı, bir şeyleri halledemedim dedi ve bunlardan rahatsızlık duyup içine aslında sıkıntı yapan durumların bu şekilde gündeme geldiği süreçler var gibi görünüyor. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.